Tekrardan merhabalar herkese. Bu dersimizde Shear aracının ne işe yaradığını göreceğiz. Bunu odaya benzer bir model oluşturarak göstermek istiyorum. Şimdi şu elimizdeki küpü şöyle büyüterek bir tane kendimize oda oluşturacağız. Şu şekilde. Biraz daha büyütelim ki bunun içine daha rahat girebilirim. Kameramı seçtim. Şu sol üstteki View kısmından Frame Selected dersem kameraya yaklaşmış oldum. Böylece odamın içine girmiş gibi oldum. Şimdi bir tane daha obje oluşturalım buraya. Yeni bir küp ekledim sahneme. Kübe yaklaştım. Bunu şöyle x ekseninde uzatacağız. Odanın içine böyle bir korniş kaplama gibi bir şey oluşturmak istiyorum. Şöyle z ekseninde de yukarı aldım. Hatta direkt şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şu yüzeylerden bir tanesini silelim. Odamız böyle açık olsun ki daha rahat görebilelim. Şöyle y ekseninde bunu geri aldım. Diyelim ki elimde bu şekilde bir oda var ve şuraya korniş kaplama yapacağız. X ekseninde biraz daha kısaltıyorum. Şu şekilde. Şimdi şu odayı seçerek H kısalığıyla bunu gizleyelim. Şuradan kaplamayı çevireceğiz. Şimdi Tab'a bastım, Edit moduna geçiyorum. Şu yüzeyi seçiyorum. Soldaki araç kutusunda aşağı doğru iniyorum. Şurada Shear aracını göreceksiniz. Buna tıkladım. Böyle bir menü açıldı. Basılı tuttuğumuzda To Sphere diye de bir özelliği var bunun, dikkat ederseniz. İki farklı ayarı var. Şimdi Shear özelliğine tıkladığımda böyle renkli bir gizmo açılmış oldu. Şimdi biz modelleme yaparken belli yerlere kıvrımlar vermek isteyeceğiz. Shear aracı da aslında bu kıvrımları çok kolay bir şekilde verebilmemizi sağlıyor. Şimdi buradaki örneğimizde korniş kaplama gibi bir şey yapacaktık. Korniş kaplama dediğimiz şey nedir? Aslında birçoğumuzun evinde bulunan, hoş bir görünüm alan, bazen de perde rayını gizlemek için yapılan bir dekorasyon malzemesi aslında. Şimdi sizle birlikte buna benzer bir yapı oluşturacağız. Şu anda odanın köşe kısmına geldiğimiz için şuradaki kısmı bu tarafa uzatmak istiyorum. Ama nasıl uzatacağım? Buradan kontrol R atıp bunu böyle getirip, yani sürekli şuradan yüzeyi seçip böyle extrude etmeme gerek yok bunun için. Çünkü bu hem işimizi uzatacak hem de fazladan poligon olmuş oldu burada. Bunu kontrol Z ile geri alıyorum. Şuradaki mavi işaretli yere tıklayarak şöyle basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde çevirmemi sağlıyor arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çevirmek istiyorum. Tabii üstten görünüme geçersek daha kolay olacak. Yaklaştım biraz mavi kısma. Şöyle basılı tutuyorum. Bu tarafa doğru çektim. Bunu şu şekilde yapıp bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yeterli olacaktır. Şu sol altta bir menü açıldı dikkat ederseniz. Burayı tıklayıp açıyorum. Şuradaki offset'i sıfır nokta iki yapalım. Bu sanırım yeterli olacak. Şimdi bu yüzey seçiliyken tekrar E'ye basıp extrude ediyorum. Çünkü bizim şu an baktığımız açıya göre yukarı taraf artı Y oluyor. Bu durumda Y'ye basıyorum. Yukarı doğru extrude ediyorum bunu. Şöyle biraz uzatalım yukarı doğru. Objemiz bu şekilde aldıktan sonra sırasıyla S, Y ve sıfıra basıyorum. Y ekseninde bunu sıfırlamış oldum gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir model oluşmuş oldu. Şöyle birazcık scale edelim bunu. Şimdi aynı şeyi burası için de yapmak istiyorum. Şuradaki yüzeyi seçiyorum. Bu sefer de yine Shear aracını açacağım. Üstten görünüme geçtim. Yine mavi kısmı kullanarak şu şekilde çevirdim arkadaşlar. Buradaki değerleri tabi birebir aynı da yapabilirdik. Yani şu offset'i birebir aynı yaparsanız. Tabi burada eksi oluyor. Öbür tarafta artıydı. Yönü değişti çünkü bunun. Değer olarak birebir aynı yaparsanız simetrik bir görünüm elde etmiş olursunuz. Bunu birazcık şöyle çekelim.
E'ye basıp extrude ettim. Şöyle Y ekseninde yukarı doğru taşıdım. Yine S, Y ve sıfır yazarak bunu Y ekseninde sıfırladım. Snapping'i kapatalım şuradan. Odayı şöyle açacak olursak tabii ben bunun üzerine birkaç oynama yaptığım için biraz küçük kalmış burası. Şöyle hemen düzeltelim. Şimdi odayı tekrar gizliyorum. Şuradaki yüzeyleri silmek istiyorum tek tek. Seçerek şöyle Shift'e basılı tutup seçtim hepsini. X'e bastım. Faces dedim. Burayı silmiş oldum artık. Vertex modunda yine snapping'i açarak snapping'i de vertex modunda açacağım. Şuradaki noktaları tek tek birleştireceğiz arkadaşlar. G'ye bastım. Şu şekilde snap ederek birleştirmiş oldum. Tabi bunlar şu an birleşmiyor. Çünkü Auto Merge seçeneğini aktif etmedik. Ya ben bunu G'ye basıp birleştirsem bile bunlar ayrı kalıyor. Biz bunların tek nokta olmasını istiyoruz. O yüzden şuradan Auto Merge seçeneğini aktif ederseniz işiniz daha kolay olur. G'ye bastım. Bakın böyle tek nokta olmuş oldu. Bu şekilde birleştirdim. Edge modunda şunları seçiyorum. Select Box'ı açalım burada yine. Burada şimdi bevel işlemi yapacağız basitçe şöyle. Segment sayısını biraz artırıyorum. Böyle bir görüntü elde etmiş oldum. Profil tipini custom'a çevirip şuradan preset'i de Cornice Molding'e ayarlayacağım ki biraz daha böyle korniş kaplama gibi bir şekli olsun. Segment sayısını artıralım. Bunu şöyle biraz yukarı taşıyabiliriz aslında Z ekseninde. Şu şekilde. Tamamen rastgele yapıyorum. Korniş gibi bir model elde etmiş olduk. Şuraları zaten artık doldurabiliriz. Alt ve Shift ile şurayı seçtim. F'ye bastım. Yine şurayı da seçip şöyle F'ye basıyorum. Kornişe benzer bir model elde etmiş olduk arkadaşlar. Burada amacım şu köşedeki kıvrımların nasıl yapıldığını anlatmaktı. Yani Shear aracı aslında çok kolay bir şekilde bunları döndürmemizi sağlıyor. Şimdi yüzey moduna geçip mesela şurayı seçersem, tabi burada bazı yüzeylerin seçilmesini istemiyorum. Şunları iptal ediyorum. Bu ön kısmı mesela yönünü değiştirmek istiyoruz. Yine Shear aracını açtım. Bu sefer şuradaki sarı ikonu kullanarak şöyle yönünü yukarı doğru çevirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Herhangi bir yeri bozmadan yani. Tabii yine şurada belli bir değişiklik oldu ama objenin genel yapısı bozulmamış oldu. Bu şekilde değiştirdim. Yine aynı şeyi şuraya da yapabiliriz. Yine bu sefer şu üstteki sarı kısmı kullanarak bunu bu şekilde çevirebiliyorum. Oda modeline geri dönecek olursak bu şekilde bir korniş kaplamamız oldu. Şöyle biraz öne getirelim. Bu şekilde dönüşü olan modelleri çok kolay bir şekilde oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bunu farklı modeller için de kullanabilirsiniz. Tamamen o anki ihtiyacınıza bağlı. Evet, burada bahsetmek istediğim bir özellik daha var arkadaşlar. O da To Sphere özelliği. Bu ne işe yarıyormuş hemen bakalım. Şimdi elimde bu şekilde bir tane kübüm var. Tab'a basıp Edit moda geçiyorum. İki kere bunu subdivide edeceğim. Burada tüm yüzeyler seçili gördüğünüz gibi. Bu durumda şu alt kısımdan Shear özelliğine basılı tutup To Sphere'ı seçiyorum. Fare imlecini şu şekilde yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi objeme daha böyle yuvarlak bir görüntü vermiş oldum. Özellikle topa benzer objeleri modellerken kullandığımız bir yöntem. Yani doğrudan küre değil de küpten küreye dönüşmüş bir obje kullanmış oluyoruz. Çünkü genelde bu yapıdaki bir topoloji voleybol topu, futbol topu gibi objelerde daha çok işimize geliyor. İleride sahne modellediğimiz derslerde değinme şansımız olur belki. Bunu şimdi tekrar geri aldım. Şu şekilde basılı tutup şöyle bir seviyede bırakalım mesela.
Proportional Editing'i şuradan açabiliriz. Aslında bunu görebilmemiz için şöyle bir loop'a yapsak aynı işlemi. Mesela Alt ve Shift'e basılı tutup şunu seçiyorum. Yine farenin imleciyle şöyle içeri doğru bir şekil elde edeceğim. Bunu bu şekilde bıraktım. Buraya Proportional Editing diyecek olursam bakın şekli birazcık değişti. Genişliği buradan ayarlayabiliyorum. Yine aynı şekilde. Şeklini değiştirebiliyorum. Önceki özelliklerle çok benziyor zaten. Böyle farklı bir şekil elde etmiş oldum. Mesela random diyelim. Her yüzeyi rastgele böyle dışarı çıkarmış oldu. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar farklı amaçlar için. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.